Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sparkle diye bir arkadaşım var benim. Onun botu ve Tobias'ı var galiba ya da Broy'su, hatırlamıyorum. Bana vermiyor. Diyor ki bana birinci birlik ayıcı diyor. İlk ben mi vereceğim? O da beni kazıklayacak yani özel petleriyle. Şu an yani ondan bir iki bir hoş gel çakal diyor, bir anlamadım. Şu an iki saattir ya ama ne, neden ben? Sen birinci
Aynen bir.
neden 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 yani? Arkadaşlar şu an anlamadım.
Kedi. Kedi.
Hmm. Arkadaşlar şu an dans ediyor saçma sapan yani. Anlamadım.
Tamam mı?
Zaten benim botom çalındı arkadaşlar. İnanmıyorsunuz, şu an botom yok ama bakın şimdi size Yoni'mi göstereyim. Bir dakika, onu hemen bir takip edeyim. Bakın arkadaşlar, Sparkle profilini görüyorsunuz. Bakın arkadaşınız şeyi var. Gördüğünüz fışkısı falan var burada. Benim böyle kızın özelleri var. Neyse. Yani bana vermiyor. Şimdi size Yoni'mi göstereyim. Bir an unuttum. Bakın bugün bu oldu. Ağlama izi koydum çünkü up yani geliştirince bacaklar çıkacak ve bebeklikten çıkacak. Neyse bakın şimdi size gösteriyorum ama bayağı bir şeyim var benim. <clears throat> Benim hepsi çalındı bakın. Fayışkam, botum.
Sana yanlışlıkla babam.
Yani fayışkamı gri kediye takas ettim ama yani botom ve fayışka, ay fayışkam diyorum, gri kedim çalındı. Bakın burada gri kedinin üstündeyim. Bakın burada da gri kedinin üstündeyim. Hep prizini olmadan çekildim de. Bir dakika. Fayışkama geldik. Heh, bakın burada fayışkayım. Fayışkaya birlik kayıcı ve gri kediyi takas ettim. Burada da botom var yani. Bakın bildiğiniz botom var. Yani gördüğünüz gibi botom, yani bu fotoğrafta görüyorsunuz ve burada da görüyorsunuz botom var benim. Ama çalındı. Hayır, bir dakika.
Sen bir kendini yap, tamam mı?
Evet çalındı. Botom da çalındı. Gri kedim de çalındı. Botom çalındı, sonra ben petlerimin yarısıyla fayışkayı aldım. Zor bir şekilde.
Lan.
Ama yani
Nereye gitti lan o? Bu ne lan?
bakın aynısını kıza yapıyor.
Ya
<laughs> Şu an onu gizli gizli gözetliyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Şu an bir şey arıyorum da gözükmemek için. Heh. Şu an o kıza veriyor mu? Verirse çok kötü olacak arkadaşlar. Aa, gerçek verdi. Arkadaşlar inşallah vermiştir o kıza şimdi. Ama inşallah kazık yemeyiz ama. Şu an çok korkuyorum.
Ha, sen burada mı video çekiyor?
Şu an inanmıyorum. Veriyorum yani, gidiyor. Şu an gidiyor. Ettim. Gitti. Lütfen lütfen. Lütfen. Gitti bakın birlik ayıcığım. <gasps> Yine kazık yedim. Arkadaşlar hayır ya arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar yine kazık yedim ya arkadaşlar. Bu kaçıncı ama yani. Bu kaçıncı arkadaşlar. <laughs> Bu kaçıncı yani, yine kazık yedim. Olsun canım da. Gidin yedim canım da bu kaçıncı ama yani.
O neydi, o neydi?
Arkadaşlar bu kaçıncı kazıklanıcı?
Evet.
O kızdakini almak istiyorum şu an. Yani arkadaşlar verecek betim kalmadı.
Bana verebilir misiniz arkadaşlar? İsmim Minatv, kod seksen üç altı yüz üç. Arkadaşlar lütfen. Bu kaçıncı yani? Size yalan söylemiyorum. Öncekinde de çalınmış. Yani elim ayağım titriyor şu an. <laughs> Çalındı. Yani bu kaçıncı ama? Yani artık ne yapacağımı bilemiyorum. Elim ayağım titriyoo. Vermez olaydım. O kıza gözümün önünde verdi arkadaşlar. Yani bilemiyorum şu an. Yani arkadaşlar bu <laughs> videonun sonuna geldik. Yani çok üzücü bir video oldu benim için. Şimdi ben bu videoyu YouTube'a atıp geliyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.